Değerli öğretmenler merhabalar. Üçüncü videomuzda zaman kaybetmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Hastalıkların artık son videosu bu. İdrar yolları enfeksiyonu varmış arkadaşlar. İdrar yolları enfeksiyonu yazayım şöyle. Arkadaşlar genelde anatomik yapıdan dolayı kız çocuklarında daha fazla görülebilmektedir. Bu yüzden kız çocuklarına değerli öğretmenler temizliği önden arkaya doğru yapmaları gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. Bunun dışında idrar yolu enfeksiyonu yaşıyorsa arkadaşlar idrarında yanma, koyu bir sarı renk olacak. Tedbir alınmazsa arkadaşlar böbreklerini etkileyecek bir durumdur. Aşı takviminde aşısı yoktur. Bakteriyel bir durum aldığında antibiyotik tedavileriyle giderilebilmektedir. Kabızlık. Kabızlık durumunu biliyorsunuz. Katı beslendi, az sıvı alımı durumlarında kabızlık gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Arkadaşlar posalı yani lifli yiyecekler tüketecek ve bol sıvı tüketecekler. Bol sıvı. Ve üst banttan bilgi vermek gerekirse arkadaşlarım yanlış tuvalet eğitimi, yanlış tuvalet eğitimi de kabızlığa sebep olabilmektedir arkadaşlar. Aşı takviminde aşısı yoktur. Bol sıvı içecekler, posalı lifli yiyecekler tüketecekler. Hepatit. Hemen kodlamamızı yapacağız burada. Hepatit deyince hemen sarılık diyeceksiniz. Karaciğeri iltihaplandırır diyeceksiniz. Ve kanda safra dediğimiz bilirubin birikir diyeceksiniz. Kodlaması budur. A'sı, B'si, C'si, D'si, E'si vardır arkadaşlar hepatitin. Benim için hepatit A basit sarılık diyoruz buna ve hepatit B ağır sarılık diyoruz arkadaşlar, değerlidir. İkisinin de aşı takviminde aşısı vardır. Hatta hepatit B aşısı takvimde uygulanan ilk aşıdır diyeceksiniz. Difteri ve tetanoz. Difteri ve tetanoz arkadaşlar. Bunları da hemen peş peşe vermek istiyorum bu videomuzda. Difteri ve tetanoz. Difterinin bak yalancı difteri ayrıdır. Burada vurguluyorum. Krup'un diğer ismi yalancı difteridir arkadaşlar. Yalancı difteridir. Yalancı difteri ayrıdır. Difteri ayrıdır. Su çiçeği ile çiçek hastalığını karıştıran arkadaşlar. Yalancı difteri ayrı, difteri ayrıdır. Difterinin diğer ismi kuş palazıdır. Sana şöyle bir ifade kullanacak. Boğazı ve bademciği saran gri beyaz zar diyecek arkadaşlar. Boğazı ve bademciği saran gri beyaz zar diyecek. Etkeni bakteridir arkadaşlar. Difterinin takvimde aşısı var. Beşli de var, dörtlü de var. Bir de tetanoz difteri aşısı dediğimiz T D aşısı vardır Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı aşı takviminde. Tetanozun diğer ismi arkadaşlarım, tetanoz yaşarsa kazık yutmuş hissi yaşarmış. Kazıklı humma diyorsunuz diğer ismine. Bu da arkadaşlarım doğada gezer. Doğadan insana bulaşan bir hastalıktır. Kir, pas, toz bunlarda bulunan bir hastalıktır. Deli gibi gezer bu.
Unutmayın, biz tetanoz olmadan önce de tetanoz olduktan sonra da tetanoz aşısı yaptırabiliyoruz. Bu da keza beşlide, dörtlüde ve T D aşısı içerisinde çocuklar için Türkiye Cumhuriyeti aşı takviminde uygulanmaktadır. Bir de buraya el ayak ağız hastalığını yerleştireyim. El ayak ağız hastalığı. Bakınız. Döküntü görülebilen hastalıklar derse diyeceksin ki kızamıkta, kızılda, kızamıkçıkta, su çiçeğinde, beşinci hastalıkta, altıncı hastalıkta. Bunun devamında el, ayak, ağız hastalığında, meningokoksemide, Kırım Kongo hastalığında ve Kawasaki'de döküntüler görülebilmektedir diyeceksiniz değerli öğretmenler. El, ayak, ağız hastalığında arkadaşlar Konsako virüsü biliyorsunuz. Genelde denemelerde onu vurgularlar. Ben şunu vurguluyorum. Enterovirüs, İtalyan gibi konuşuyorduk. Enterovirüs etkendir ve herpanjina dediğimiz döküntüler görülmektedir. Çoğu hastalık avuç içi ve ayak tabanlarında görülmezken el ayak ağız hastalığında arkadaşlar avuç içi ve ayak tabanlarında döküntü görülebilmektedir. Su çiçeğiyle karıştırılabiliyor arkadaşlar. Özellikle o kabarcıklar vurgusunda karıştırılabiliyorlar. Takvimde aşısı yoktur. Aklınızda bulunsun değerli öğretmenler. Hemen zaman kaybetmeden temizliyoruz. Çünkü öncesinde kurupta ikinci ismini vermedim. Kurubun diğer ismi yalancı difteridir. Difteri ile yalancı difteri farklı hastalıklardır. Bunu lütfen unutmayınız. Kawasaki hastalığı favorilerimden birisi diye vurguladım. Eğer sana parçada paragrafta kalp damar vurgusu yaparsa arkadaşım bu Kawasaki'dir. Kawasaki hastalığı döküntülü bir hastalıktır arkadaşlar. Vücudun orta büyüklükteki damarlarını etkileyen bir hastalıktır, rahatsızlıktır. beş günden uzun ateşle kendisini gösteren, ilk olarak Japonya'da görülen bir hastalıktır. Ve sana şöyle bir üst banttan bilgi vereyim. İlerleyen yaşlarda kazanılmış kalp hastalıklarının e, sebeplerinden birisidir Kawasaki hastalığı. Takvimde aşısı yoktur değerli öğretmenler. Bir diğeri dermatit. Endemik başvurduğum hastalıklardan birisiydi. Umarım diğer öğretmenler de anlatmaya başlamıştır. Arkadaşlarım bakınız. Diyaperi var. Kontaktı var. Ve arkadaşlar atopik dermatiti var. O yüzden bu adam izin verin şurada önce pişiyi bir anlatsın sizlere. Pişik dediğimiz bezin kapatıcı özelliğinden dolayı bez bölgesinde kızarıklıklar ve kabarcıklardır arkadaşlar pişik durumu. Eğer pişiğin önüne geçmezsek birazdan deriyi iltihaplandıracağız. Dermatit deri iltihabı demektir. Daha ağır bir durumdur arkadaşlar.
Pişikle mücadelede pudra kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Sık sık havalandıracaksınız. Sürekli bezle gezmeyecek. Uzun süre idrar gayita bekletmeyeceksiniz çocukta. Hatta bunun A, B, C, D, E formülü vardır. Air out. Sık sık havalandır. Bariyer. Efendim pişik önleyici krem kullan. Clean. Temiz tut o bölgeyi. Diapers ya da disposable dediğimiz tek kullanımlık bez kullan ve educate. Pişik konusunda gerekli eğitime sahip ol. Gelelim deri iltihaplanması, dermatite. Eğer pişiğin önüne geçemezseniz ve bu bölgede yani bez bölgesindeki deri iltihaplanmışsa bunun ismi diaperdir. Diaper dediğimiz bez bölgesinin iltihaplanmasıdır. Kontak dediğimiz arkadaşlar bir temas olacak değil mi? Alerjik bir maddeye temas sonucu olan iltihaplanma. İdrara var. İdrar değen yerde iltihap oluşuyor. Islak mendile var. Islak mendil değen yerde iltihap oluşuyor. Çamaşır suyuna alerjisi var. Çamaşır suyuna temas eden yeri iltihaplanıyor. Kontakt ve atopik arkadaşlar. Beteri, kroniği en sık görüleni atopiktir. Nedeni tam olarak kestirilemez. Bu yüzden tam olarak bir çözümü yoktur arkadaşlar. Derler ki günde iki kere duş aldıralım bu bebeklere. Ne sıcak ne soğuk, ılık bir suyla. Efendim parfüm içeren şampuanlar, sabunlar kullanmayalım. Masaj, sürterek değil masajla duş aldıralım gibi uyarılarda bulunurlar. En beterinin atopik dermatit olduğunu unutmuyordunuz. Obezite. Arkadaşlar obezite ile ilgili soru geldi karşınıza ve derin ve detaylı bir soruydu. Ben şunu söyleyeyim. Çocuğun aldığı, yediği besin arkadaşlar harcadığı enerjiden daha fazla. Bu yüzden yüksek kilo durumları oluşacaktır. Obezite durumları oluşacaktır. Biliyorsunuz tablet telefon eleştirilerine gider bizimkiler. Şunu söylemek istiyorum. Bizler ameliyattır, kelepçedir, ilaçtır çocuklarla obezite mücadelesinde kullanmıyoruz. Ne yapacak? Diyet yapar abi. Diyet yapsın ya da davranış değişikliği yapsın. O saatlerde yemek yemesin arkadaşlar. Davranış değişikliği yapsın ya da egzersizler yapsın. Tamam mı? Kelepçedir, ilaçtır, daha ağır durumları biz obezitede çocuklarda önermiyoruz arkadaşlar. Hemen diyabetimizi bir kodlayalım yine birlikte. Bir kodlamamız da buydu. Çok değerlidir. Tip birine vurgu yapacağız. Diyabet Türkçe mealiyle şeker hastalığı demekti. Pankreas organını etkileyecekti arkadaşlar ve insülin hormonundaki yetersizlik. Oku aşağıya doğru çektim. Ya da kanda glikoz birikimi vesaire diyecek. Açlık kan testi ya da tokluk kan testi yaparlar. Şeker testidir arkadaşlar. Şeker hastası olup olmadığınızı size vurgulayacaklardır. Ve bunun arkadaşlarım tip bir ve tip ikisi vardır.
Benim size vurgulayacaklarım arasında en beteri tip birdir. Bebeklerde ve çocuklarda görülen formu tip birdir. Ömür boyu çekecekler. Tip iki ise toplumda gördüğümüz, annemizde, babamızda, dedemizde, nenemizde gördüğümüz formuydu arkadaşlar. Çölyak. Arkadaşlarım çölyakı gördüğünde şunu yapacaktın direkt. Gluteni arayacaktın değil mi? Arpa, buğday, yulafta bulunan gluten adlı madde. Gluteni gördün mü çölyak işaretleyeceksin. Çölyak gördün mü gluteni arayacaktın. Gluten bizim için değerlidir arkadaşlar. Eğer çölyak hastasıysa ki çölyak kalıtsal bir hastalıktır. Taşır gelir arkadaşlarım. Glutensiz gıdalarla beslenecek. Yani arkadaşlar diyet uygulayacak. Sen gluteni gördüğünde çölyakı gözünü kırpmadan işaretlemen gerekiyor değerli öğretmen. Hemen son hastalıklarımı da veriyorum ve hastalıklar videosunu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bazı kısa kısımlar var. Onları da veri vereyim burada ki diğer videoya sarkmasın diye arkadaşlarım. Şimdi Ailevi Akdeniz ateşi. Ailevi, Ailevi Akdeniz ateşi. Çirkin çirkin yazıyorum. Fark etmez. Tekrar tekrar ettiğim için aklınıza kalacaktır. Ailevi Akdeniz ateş dediğimizi F M F diye sen duydun. Arkadaşlar ateş nöbetleri yaşayacaklar. Ateş nöbetleriyle kalmayacak. Birçok durum ortaya çıkartacaktır. Bu özellikle Akdeniz coğrafyasındaki insanları etkileyen bir durumdur. Kalıtsaldır arkadaşlar F M F. İşte efendim Türkleri, Kürtleri, Arapları, yani kısacası bu bölgede, bu coğrafyada yaşayan insanları etkileyen bir durumdur Ailevi Akdeniz ateşi. Ve tedavisinde kolşisin kullanıyoruz. Unutmayın değerli dostlarım. Kırım Kongo. Kırım Kongo. Kırım Kongo kanamalı ateşini duydunuz. Neyden geliyordu bu? Hiyolanma ailesinden bir keneden geliyordu arkadaşlar. İlk yarımda da bunu çok sık vurgulamıştım. Öyle kafamıza göre pat diye keneyi sökemeyiz. Ama hayvansal hastalıklarda şöyle diyoruz biz. Zoonotik bir hastalıktır ifadesini kullanırız. Hayvandan geliyor çünkü arkadaşım. Ama sanma ki sadece keneyle değil. İnsana bulaştı mı? Bu insandan insana da bulaşabilir. Bunu unutmayacaksın. Değerli bir bilgidir. Ve arkadaşlar döküntülüdür Kırım Kongo kanamalı ateşi. Efendim keneyi pat diye sokmuyor, sökmüyorduk, çivi söker gibi söküyorduk. Üzerine tiner dökmüyorduk, ateşle yakmaya çalışmıyorduk, çat diye oradan ayırmıyorduk. Bıçakla kamayla ayırtmaya, sıyırtmaya çalışmıyorduk. Değerli öğretmenlerim, Kırım Kongo bizim için değerlidir. Hastalık atlamamaya gayret gösteriyorum. Ve kuduz hastalığı. Ne yazık ki bir tane küçük kardeşimiz hayatını kaybetmişti. Bir de son zamanlarda bir mimarımız, yirmi sekiz yaşında bir mimarımız hayatını kaybetti. Neydi? Hayvanın pençesinde, salyasında bulunan bir durumdu. E şimdi kuduz kediden köpekten mi geliyor? O zaman bu da zoonotiktir kardeşim benim. Aynen hayvandan geliyordur. Sıkıntı yok. Bak, kuduzla ilgili şunu söylüyorum. Tedbiri var. Tedbir var ama tedavi yok kardeşim. Tedbir, kuduz aşısını yaptırırsan tedbirini alırsın.
Ama sen kuduz aşısını ihmal edersen kuduz ilerler, beyin harabiyetiyle başlar ve muhtemelen geri dönüşü olmayan yola gider, hayatınızı kaybedersiniz. Tedbir var ama tedavi yoktur. İlerlediyse arkadaşlar hayatımızı kaybedebiliyoruz değerli dostlar. Bu da çocuk hastalıklarıyla ilgili son videomuzdu arkadaşlarım. Üçüncü videomuzdu. Ama şuraya birkaç tane refleksi sıkıştırayım ki bu videodan arınmış olsunlar ki diğer videoya daha geniş kısım ayırabileyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bazı refleksler var. yetmiş beşlik Ö A B T'de refleksler geliyordu. Şu reflekslere özellikle bak bakmanızı istiyorum. Ben bütün sene birçok refleks anlattım sizlere. Babinski arkadaşlar, işte ayak topuğundan baş parmağına doğru çekiyoruz. Ayak baş parmağı bir tarafa, diğer parmakları bir tarafa doğru alışıyor. Tamam, sıkıntı yok. Kaybolan bir refleks mi? Evet, kaybolan bir refleks. Ama şunu istiyorum. Eğer iki yaşından sonra hala pozitifse, hala Babinski görülüyorsa nörolojik bozukluk söz konusudur ifadesi diyeceksiniz arkadaşlar. Nörolojik bir bozukluk vardır yorumunu yapabilirsiniz. Palmer ve planter. Arkadaşlar palmer ve planter. Elle kavrama durumuna biz palmer diyoruz. Ayakları arkadaşlar, ayak parmaklarını şöyle büküyorsa buna da planter ismini uyguluyoruz değerli dostlarım. Tonik boyun refleksi. Tonik boyun refleksi biliyorsunuz boynu bir tarafa çevirdiğinde bütün ekseni o tarafa doğru çevriliyordu. Sıkıntı yok. Kaybolacak mı? Evet, kaybolacak. Artık bilinçli bir hale gelecek. Ben şunu bilmeni istiyorum arkadaşım. El göz koordinasyonunun habercisidir. Bunu unutma. Ve omurilik hasarı olan bebeklerde bu refleks görülmeyecektir. Son olarak bir de favorilerimden birisi patellaydı. Derin tendon reflekslerinden biridir, kaybolmaz. Kemal son aklınıza gelsin. Şu dizinizin altındaki yumuşak tabakaya vurunca diziniz öne doğru atılıyor gibi oluyor arkadaşlar. İşte bunun ismi patella refleksidir değerli öğretmenler. Bura bu kadar. Üçüncü videomuzda bu kadar tutmaya çalışalım. Çok da süreden taşırmayalım. Diğer videoda görüşmek üzere değerli öğretmenler.